Can eman eman, yar eman eman, ya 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 ya, yar eman eman, ya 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 ya. Ay, ay ana, ay anana.
Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Hayta. Az sonra sizlere anlatacağım olayı anlayabilmek için neden beş yıl boyunca dükkanımızı kapalı tuttuğumuzu anlayabilmek lazım. Şu an Venezuela'da iki bin yirmi bir yılında dolar üç milyon yüz seksen bin bolivar. iki bin on iki yılında bir dolar sekiz bolivar idi. iki bin on sekiz yılında beş sıfır atıldı ve normalde sekiz iken üç yüz on sekiz milyar bolivara çıkmış oldu bir dolar. Yani Türkiye'den örnek verecek olursak bir dolar sekiz T L iken dokuz yılda bir doların üç yüz on sekiz milyar T L'ye çıkması gibi. Daha iyi anlatabilmek için şöyle bir örnek verelim. iki bin on iki yılında yaklaşık kırk milyar dolar alabileceğiniz bir paraya bugün Venezuela'da sadece bir dolar alabiliyorsunuz. Böyle ağır bir ekonomik krizin olduğu bu süreçte iki bin on iki yılında elimizde bulunan altı restoran, bir kasap, bir pastane ve endüstriyel mutfak, e, showroom'u ve distribüsyonu kaybedildi ne yazık ki. Kirasını verdiğimiz çok değerli dükkanlar belki düzelirse elimizde bulunduralım maksatıyla beş yıl boyunca kiralarını ödedik. Bu süreç içerisinde ülkede bulunmamız mümkün değildi. Ülkede bütün insanlar bu krizden nasibini aldılar. En az onar kilo verdiler. Hayvanat bahçesindeki bütün hayvanlar açlıktan öldüler. Sokak hayvanları yaşamlarını yitirdi. Ülke tamamıyla her anlamda karardı. Kara bulutlar çöktü. beş yıl boyunca kiralarını verdiğimiz dükkanlardan birini geri döndüğümüzde açmak istedik. Gördüklerimize inanamadık. Ülkede her köşe başında insanların ayaküstü tuvalete çevirdikleri malumumuzdu. Ama bütün o bu şerefsizlerin hep birlikte gelip beş yıl boyunca dükkanıma işediklerinden haberim yoktu. Gördüğünüz gibi beş yıl boyunca o kadar çok işemişler ki dükkanın içerisinde görüldüğü gibi bir gölet oluşmuş. Kilitler birbirine kaynamış, kepenkler çürümüş. Bu kriz sadece ekonomik olarak vurmadı Venezuela'yı. Ahlaksızlık çirkefinin bir tufan halinde her istikamette taşıp uzanarak faziletli yaşamaya çalışanları bile boğmaya çalıştığı kara günler yaşadı. Yıllarca Chavez'in etkisiyle artan satanik akımlar ve öyle bir hal aldı ki başkanlık sarayından tutun da sokak aralarında şeytana adanan canlı hayvanların satıldığı dükkanlar mevcuttu. Venezuelalılar bir ara Latin Amerika'nın en seçkin milletiydi. Güzelliklerine ve bakımlarına son derece önem verirlerdi.
Ter kokmanız bile toplumdan tecrit edilmenize yeterdi. yirmi yıl boyunca komünizm zırvalıklarıyla insanların kali halini, yani sözleri özlerini etkiledi. Bu gaflete, gaflet de insanları ahlaksızlık uçurumuna kadar getirdi. Az önce gördüğünüz gibi bu ahlaki yoksunluk insanların paçalarından dükkanımıza beş yıl boyunca sel olup akmış. Bu çiş selinden mağdur olan bu dükkanımızı açabilmek için Türkiye'deki memuriyet görevimden ayrıldıktan sonra bir tek döner ocağıyla başlamıştım. İlk getirdiğim döner ocağını Türkiye'de yüz dolara, burada bin dolara satmıştım. Başlangıcında tek tek, sonra onar onar ve nihayetinde konteynerla döner ocağı getirdim. Venezuela'nın en güvenilir markasıyla çok ciddi döner ocakları sattım. Sonrasında endüstriyel mutfak malzemeleri ve müşteri kapasitemizi artırmıştık. Venezuela'da aranan bir Türk markasıyla distribütörlerimiz oluşmuştu. Ne yazık ki belki yüz yılda bir bile olması şüpheli ekonomik kriz bizim dönemimize denk geldi. Gördüğünüz gibi krizin ilk aylarında yüzde binlik devalüasyonla bile aylık elli bin dolar satış yapan bu dükkanımız krizle ne yazık ki bu hale geldi. Nihayetinde son iki yıldır oluşan dolarizasyon ülkede bahar havası yaşanmasına sebep oldu. Son yıllarda yaşadığım Miami'deki hayatımı bırakarak Venezuela'daki bu potansiyelden yeniden Adil Usta'ma bir çay demletip sıfırdan kolları sıvadık. Sizlerle beraber tekrar başladığımız, sizleri de şahit tuttuğumuz bu yolculuğumuzu, becerebildiklerimizi, kaçırdıklarımızı sizlerle paylaşacağız. Gün gün nasıl eskisi gibi büyük işler yaptığımıza beraber şahit olacağız.